Merhaba arkadaşlar. Bugün size fabrikamı gezdireceğim. Önceki bölümleri izlediyseniz ufaktan otomasyona başladığımızı görmüşsünüzdür. Şu an fabrikamızda bütün araçlar insansız olarak otomatik üretiliyor. Bugün iki yeni modelin üretimine başlayacağım ve sizlerin de buna tanıklık etmesini istedim. Öncelikle eski üretimden kalan robotlardaki orderları iptal edip parçaları satıyoruz. Şimdi arkadaşlar robotlar maksimum 6 kilo ton artık ne derseniz kapasite olarak 6'lık parça takabilirler. Onların hazneleri 6. 6'dan büyük parçaları takamazlar. Zaten 6'dan büyük parça da oyunda yok. Ne üreteceğiz? İki tane jipimiz var arkadaşlar. Yeni geldiler. Biri Almanların 2. Dünya Savaşı'nda kullandığı jip. Öbürü de Amerikalıların kullandığı jip. Şimdi üretim bandına jipimizi koyduk. Bakın bu istasyonlar sizde başta şöyle gözükebilir. Tek istasyon bütün işi yapacakmış gibi. Şimdi öncelikle biz parça büyüklüklerine bakıyoruz. Birinci robotu seçtim. Parça siparişine geldim. Bunun şasisi küçükmüş. Şase ile body frame'in büyüklüklerine bakın. Bunlardan herhangi biri 6 ise onu bir istasyon tek başına takmak zorunda. Şimdi ben body frame'e kadar birinci istasyonda takabilirim. Şimdi ben bunu 4'e böleceğim. Şu gördüğünüz ekranı. Tabi zamanını da bizim iyi ayarlamamız lazım. Bakın body frame'e kadar şuraya kadar birinci istasyonda takarız. Şimdi burada şunu düşünmem lazım. İkinci istasyon sade body frame'e mi taksın? Yoksa bakın body elements'te bir parça yok. Fender'ları da taksan mı? Şimdi fender'ları takmamızda boyutuna bakacak olursam kurtarır. Takabiliriz. Hani zaman kaybı açısından da bir problem yok. Burada da arkadaşlar şu kısımları biri takar. Şurayı biri takar. Hani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça burada takılacak. Hani bayağı da bir parça burada takılacak. Şimdi parçaları sipariş etmeye başlayalım. Birinci robotumuz. Şimdi her istasyona ben 4 robot koydum. Şöyle kapatıyorum. 1, 2, 3 parça takacak. 4 parçalık malzeme biriktir burada diyorum. Yani sürekli haznesine 4 parçalık malzeme tutmaya çalışsın bizim ekip. İkinci robot.
Hadi üçüncü robot da bunları taksın. Bakın bu parçaları parça sırasına göre takıyor. Yani biz listedeki sıraya göre. Ben şu yukarıdaki iki parçayı aynı robota versem, hani robot geri dönüp parçayı haznesinden alıp getirene kadar vakit kaybeder. Ama ikinci parçayı diğer robot takarsa o robot bekleme yaparken ikinci robot hemen o parçayı takar. Bakın şöyle yürüyen hattan göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Beraber getirip takıyorlar. Bak şimdi tek başına taksaydı diğer robotun hazneye dönüp bir daha almasını bekleyecekti. Şimdi birinci parçaları koyduk. Geldik ikinci kısma. Şimdi burası tricky. Bir kere her robotta bir tane body frame olmak zorunda. Yani çünkü body frame'e iki tane koyamıyorum. Robotun haznesine yetmiyor. Bir tane olursa da bu bunu koyduktan sonra peşinden hemen araba gelecek. Diğerlerinin depodan body frame getirmesini bekler. Vakit kaybetmek de istemiyorum. O yüzden herkese birer body frame olacak. Şimdi mesela bu robota bunu üçerli de bölebilirim ama ben şöyle diyeceğim. Sen de bir tane body frame, 4 tane bu parçadan olsun. Şimdi burada bakın bu parçayı koyarken sıkıntı çünkü ikisini aynı robot koyacak. Ama problem değil. Biri için problem değil. Hatta şöyle yapalım. Birinci robota bunu söylemeyeyim. Birinci robota şunu söyleyeyim. İkinci robot bir tane body frame. Bu parçadan 4 tane. Hani body frame'i bu koyarsa ya da bunu da şunu söyleyeyim. Body frame'i bu koyarsa diğer parçaları da bu takacak. Sırayla bunlar birer body frame bırakacaklar buraya. Hani en kötü 3'te body frame koydu. Hala elimizde body frame yok. O zaman zorunlu olarak body frame'i bu koyacak. Diğer parçaları da diğer hemen bir sonraki parçayı da o takacağından birazcık hani orada vakit kaybı olma riski var. Geldik buraya. Aynı mantık. Üçünü kapat. 4 tane ver. Burada hani elektrik harcıyor gibi düşünüp burayı iki robotla da halledebilirsiniz. Size kalmış. Benim maddi durumlar da iyi olduğu için. Bakın elektriğin saatlik bir gideri ya da santral gideri yok. Jeneratörü kuruyorsunuz. O sonsuz üretiyor. Hani o açıdan bir jeneratör daha kurun ne olacak? Ve son kısım. Burası biraz tricky. Sonda çünkü yine çok parça var.
Şunu diğerlerini de çekmeyi unuttuysam da artık geçmiş olsun. Bakın şimdi üretime başlatmıyorum. Hala pause'da. Bir doldursunlar oraları. Bu arada burada ürettiğimiz araba satıldı. Satıldığı için bakın kırmızıyla, ne kırmızısı, mavi ile sarı. Şunlar satışta. Şimdi ben buna diyorum sen Alman jipini satacaksın. %250 karla. Yani %250 kar şu demek arkadaşlar. Biz 800 üretiyoruz. Hani 21 2100'e satıyor. Yani öyle bir über bir kar. Tabii ki bütün reklamlarda verelim. Buna rağmen bu araba anında satılır. Ben hatta gaza gelip 3 katına sat diyorum. Bakın bu income, hani satış bedeli aslında 3200. 3 katı net kardan, bakın buradan satıyor. 3 katı kar elde ediyoruz. Tamam. Şimdi gelelim Willys'e, diğer jipimize. Önce bir kontrol ediyorum. Şasisinin ağırlığı küçük. Şimdi kontrol yapmadan önce şunun hepsini aşağı çekin ki bütün parçaları birinci istasyonda görün. Kontrol ediyorum. Şasi küçük. Body frame fena değil. Gene iki tane koyamıyorum bakın. Sıkıntı. Aynı taktiği izleyeceğiz. Body frame'e kadar bir istasyon. Şimdi body frame ile body elementi koyar. Hatta şuradan da kesebilirim. Hani burada 1, 2, 3, 4, 5 parça taksın. 6, 7 parçayı diğer istasyon taksın. Şunları da son istasyon taksın. Tekerleri de yukarı alabilirim ama bu sefer gene bir dengesizlik olacak. Yani tekerler dörtlü. Ya da hani şu ikisini yukarı atıp tekerleri buraya alabilirim. Yani bunu da hadi öyle deneyelim. Şöyle yapayım bakayım hız nasıl olacak. Kıyaslamış olalım diğer tarafla. Evet. 3 tane kapat, bir atla. 3 tane kapat, bir atla, 3 tane kapat. 4 tane. Ah. Dörtlü yapamadım. Üçlü sipariş vereceğim. Hiç sorun değil. 3 tane de 3 yedekli çalışmak yine yeterli bizim için.
Hani buradan aşağıya parça koyabilirdim. Hani biz şurada böldük ya. Şunu biraz yukarı alıp bu kadar parçayı o takmasın, biraz aşağıya parça aktarayım diyebilirdim ama sorun değil. Şimdi aynı mantık. 3 tanesini kapatıyorum. Şunu o taksın. Şimdi herkeste bir body frame olacak. Diğerlerini 4'te böleceğiz. Yani burada kaç parça var? 6 parça var. En az 2 tanesini bunun takması lazım. Şu 2 tanesini taksın. Body frame 2 yapamıyorum ama bunları 3 diyeceğim. Hatta diyebiliyorsam 4 diyeyim. Tamam. Şimdi buna geliyorum. Şu ikisini kapatıyorum. Body frame'in olsun. Bunlardan da 4 tane. Sana geliyorum. Body frame'in olsun. Şu sende de olsun. Buna da aynısını diyeceğim. Bunu şöyle yapalım. Bu bizim koruyucumuz olsun. Hani hangisi parçayı yetiştiremezse bu taksın. Bu arada ben oyunu salayım, o parçaları yerine getirsinler. 3 kapattım. 4 dedim. Kapattım. 4 dedim. Okeyini vermedim ya, veremedim. Kapattım. 4 dedim. Kapattık. 4 dedik. Buna da tek parça kaldı. 4 dedik. Gelelim buraya. Kapat 4'te. Bakın hiç ağırlık olarak hiçbir şey. Ama hafif de olsa aynı sürede onu takacak, kaynaklayacak. Dolayısıyla vakit kaybedecek. O yüzden bizim için önemli olan robotların ne kadar vakit harcadığı. Her banttaki kalış süresi önemli. Tamam. Şimdi onun da satış şeylerine verelim bu arada. Boyalarını değiştirmiyorum arkadaşlar araçların. Hani biz fabrikamızda boya yapmıyoruz. Geliş rengi neyse öyle. Yalnız kalite kontrolden geçiriyorum. Hani artık 1900'lerdeyiz. İkinci Dünya Savaşı başlamak üzere. Hani böyle dandik bir araba satmalarına izin veremem. Evet, şimdi bakın aynı anda hatları başlatıyorum. Bakın robotlarımız alt şaseleri koyarak sağ sol aynı anda koyuyor, görüyor musunuz? Beklemiyor diğerini.
Çok güzel. Aynı sürede çıktılar. En ağır kısmı body'lerin konduğu yer. Hiç vakit kaybetmeden diğer parçaları konu. Bakın bu yola çıktı. Bu biraz burada bekliyor. Arkadakiler geliyor. Şimdi burada da bu oyalanacak. Bu hızlı çıkacak. Aa, bu buradan da hızlı çıktı. Wheelie'nin tekerlerinin takılması burada çok oyaladı. Arkadaki dayandı. Bak bu hiç beklemeden akıyor. Bakalım bu buradan hızlı mı çıkacak? Hı, bu da burada tıkandı. Evet, bu buradan hızlı çıktı. O daha yetiştiremedi. Evet. 15'er günde. İkisi de 15'er günde üretildi arkadaşlar. Hiç sorun yok. Bakın parça bitti. Parça bekliyor. Hani bunun olmaması için biraz eleman işe alalım. 4 kişi daha işe alayım. Parçaları buradan getiriyorlar aslında. Burası sonsuz parça sunuyor size arkadaşlar. Hani burada parça bitmiyor. Yani dolayısıyla koyarlar aslında da. 2 de driver işe alayım. Arabaların kalitesi kötüyse tamire gidiyor. O yüzden biraz vakit harcıyor. Bakın anında satılıyor ya. Peynir ekmek gibi. Evet. Bu videoda da full otomasyon üretim nasıl yapılır onu size göstermiş oldum arkadaşlar. Peki banttan ne geliyor arkadaşlar? Banttan da Volkswagen Beetle geliyor. Kaplumbağamız. Şu an onu araştırıyor bizimkiler. Bakın burada tam toparlanmamış. Burası ilk bantlardan biri. Çok ayarlayamadık bu bufferlarda. Bakın bufferları niye uzun yapıyorum? Bu araba uzun. Bakın sığmıyor. O yüzden şu arayı iki kutudan daha uzun bırakıyorum. Yani tam şunun gireceğinden daha uzun. Burada çok sıkışma oldu. Orayı toparlayamadım ama dokunmak istemiyorum. Bu arabanın çıkması 2 ay o sürüyor. Bunlar 15 günde bir salıyor arabayı. Bu bandımız çok iyi çalışıyor. Çok güzel ayarlamış bir otomasyon. Sadece elemanların parçaları koyması biraz sorun oldu. Şundan bir tane daha şuraya koyarak o sorunu da çözeriz. Evet, yorumlarınızı, fikirlerinizi lütfen paylaşın benimle. Videoyu beğenirseniz kanala abone olup serinin devamını görebilirsiniz. Ya da oynamamı istediğiniz, serisini çekmemi istediğiniz bir oyun olursa onu da yorumlarda benimle paylaşın. Peki hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler.